Merhaba arkadaşlar, Leyla ile Yemek Saati'ne hoş geldiniz. Bugün de yine sizlere çok güzel bir tarifim var. Dün sizler tarafından çok istenilince diğer tariflerimden önce bu tarifi sıraya aldım. Sizlere bugün Antep fıstıklı kadayıflı muhallebi tatlımızın tarifini vereceğim inşallah. Hemen şerbeti için tenceremize üç su bardağı şeker, üç su bardağı su ve birkaç parça limon tuzu katalım. Limon tuzunuz yoksa birkaç damla limon da sıkabilirsiniz arkadaşlar. Şerbetimizi ocağın üzerine alalım ve on beş dakika kaynatalım. Kaynamış şerbetimizi soğuması için kenarda bekletelim. Tenceremizin içine iki yüz gram tereyağını koyup eritelim arkadaşlar. Yine erittiğimiz tereyağını da kenarda biraz ılınması için bekletelim. Kabımızın içine yarım kilo kadayıf yani beş yüz gram kadayıfımızı koyalım ve elimizle parçalayalım. Parçaladığımız kadayıfın üzerine erittiğimiz ve ılık olan tereyağımızı dökelim ve tekrardan elimizle tereyağı ile kadayıfın iyice birbirine özleşmesi için karıştıralım arkadaşlar. Tereyağı ile kadayıfı birbirine güzelce karıştırdıktan sonra üzerine Antep fıstığı özü döküyoruz arkadaşlar. Evinizde yoksa dökmenize gerek yok. Ben sadece biraz kadayıfın Antep fıstığı kokmasını istedim. O yüzden biraz Antep fıstığı özü döktüm. E, info kısmında nereden aldığımı size bildireceğim. Oradan sizler de girip isteyenler sipariş verebilirler. İyice tekrardan kadayıfımızı böyle yeşilimsi bir renk olana kadar elimizde parça pinçik yapıyoruz ve karıştırıyoruz. Antep fıstık aromalı kadayıfımızı borcamımıza dökelim ve elimizle dağıtarak sonradan bastırarak düzleyelim. Kadayıfımızı kızarması için iki yüz dereceli önceden ısıtılmış fırına verip nar gibi kızarana kadar pişirelim. Kadayıfımız çok güzel kızardı arkadaşlar. Hemen sıcak bir şekilde tezgaha alalım ve üzerine soğuk şerbeti her tarafına gelecek şekilde dökelim.
Evet, kadayıfımızın şerbetini döktük ve sonra üzerine dövülmüş Antep fıstığı serpiştiriyoruz arkadaşlar. Sonra kadayıfımızı kenara alalım ve kadayıfımızın muhallebisini yapmaya koyalım. Tatlımızın muhallebisi için tenceremize bir buçuk litre süt dökelim. Sonra üzerine beş yemek kaşığı şeker ve beş yemek kaşığı dolusu nişasta katalım arkadaşlar. Nişasta dolu dolu olması lazım. Yani o yüzden siz beş altı yemek kaşığı nişasta katınız. Koyu bir e, kıvam olacak çünkü muhallebimizin kıvamı. Sonra güzel iyice çırpalım ve ocağın üzerine alalım. Çırparak altını yakmadan pişirelim. Güzelce pişirdiğimiz muhallebimizin içine iki paket vanilya katalım ve son bir kez daha çırpalım. Sıcak şerbetimizi ılınmış tatlımızın üzerine her tarafına gelecek şekilde döküyoruz ve spatula yardımı ile düzlüyoruz. Muhallebimizi düzledikten sonra sıcak muhallebinin üzerine kabuklanmaması için streç folyo serelim ve elimizle bastırarak düzleyelim. Tatlımızı soğuması için üç saat buzdolabında dinlendirelim. Çırpma kabımızın içine dört yüz gram krema ve iki yüz gram krem şanti tozu katalım ve sertleşene kadar çırpalım.
Sertleşen krem şantimizi sıkma aparatımızın içine dolduralım ve videoda da gördüğünüz gibi bu kafes şeklini verelim arkadaşlar. Şimdi tatlımızı süsleme zamanı arkadaşlar. Soğuttuğumuz tatlımızın üzerindeki folyosunu alalım ve tatlımızın e, şu dar kısmından uzun bir şerit çekelim. Borcamımızı tekrar çevirelim ve çektiğimiz uzun şeritin üzerinden kısa kısa şeritler geçelim. Sonra borcamı tekrardan çevirelim arkadaşlar ve tekrardan bu kısa şeritlerimizin üzerinden uzun bir şerit çekelim. Ve bu şekilde gördüğünüz gibi devamlı aynı işlemi yaparak kafes şekli vermiş oluyoruz pastamızın üzerine. Arkadaşlar, kafes şekli verebilmek için illa da böyle bir uca ihtiyacınız yok. Bildiğimiz et poşetinin uç kısmını keserek pastanızı aynı bu şekilde kafes görünümlü süslemeler yapabilirsiniz. Evet, pastamızın son süslemesi de bitti ve gördüğünüz gibi kafes görünümlü harika bir tatlı oldu. Aslında üç çeşit, üzeri pasta, ortası sütlü tatlı, altı şerbetli tatlı. Ee, üçü bir arada oldu diyebilirim yani. Gerçekten çok lezzetli bir kadayıf tatlısı oldu. Muhallebili kadayıf tatlısı diyeyim ben size. İnşallah tarifimizi sizler de yapınca çok beğenirsiniz ki ben eminim beğeneceksiniz. Çünkü benim misafirlerim bayıldı bu tatlıya.
Çok lezzetli bir şey oldu arkadaşlar. Lütfen sizler de yapın, tadın ve sayfamıza da yaptığınız zaman yorum yazın, olur mu? Hani lezzeti hakkında yorumlar yazın. Ee, İnşallah sayfamıza abone de olursunuz ve tarifimizi de paylaşırsınız. Şimdiden tarifimizi yapan herkese afiyetler olsun diyorum. Ve bir sonraki tarifte görüşmek ümidiyle kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.